Başkan Yardımcılığı yaptınız siz bir dönem, değil mi?
Ben de D H P'de de yaptım, D T P'de de yaptım.
D H P'ta da Genel Başkan Yardımcılığı yaptınız ve sizi o partinin e, partinin kapatılmasının gerekçelerinden biri de sizin e, yapmış olduğunuz bir konuşmada Sayın Öcalan demeniz.
Evet. H D P'de de e, parti meclis üyesiydim. Nevroz, Nevroz konuşmasıydı. Evet.
Sayın Öcalan demeniz. Bugün artık Sayın Öcalan demiyorsunuz.
Evet.
O gün niye öyle diyordunuz, bugün niye demiyorsunuz?
E bugün de diyebilirim.
Dağa çıkanların yüzde sekseni hocam o andımızı okumamak için çıktılar.
Oldu.
Bunu da bilin. Şimdi demin diyorsunuz ki evet yüzde sekseni.
Yüzde sekseni. O ant yüzünden mi?
Şimdi diyor yani şimdi P K K terörist bir örgüt müdür? Bana göre P K K terörist bir örgüt değildir.
Neresi Kürdistan? Sayın Baydemir'le konuşuyorum lütfen.
Ben de grup başkan vekiliyim Sayın Başkan.
Efendim? Yerinize lütfen bir açıklama yapın.
Aha şurası Sayın Başkan. Aha şurası.
Sayın Hatip adımı da zikrederek özellikle P K K'nın kontrol ettiği yayın kuruluşlarına dair bir savunu içerisinde konuşma yaptığımı iddia etti. İç tüzüğe göre sataşmadan söz istiyorum.
Buyurun iki dakika.
Boş konuşma.
Sayın Miroğlu lütfen. Buyurun Sayın Yıldırım.
Sayın Hatip özellikle K C K eş başkanının köşe yazısı yazdığı bir gazeteden söz etti. Ben de o özgür basın geleneğinin bin dokuz yüz doksanda haftalık olarak çıkan Yeni Ülke'den beri takipçisiyim. O gazetede yazsam gururla onurla söylerim. Ama beyefendi yazdı. Beyefendi o gazetede köşe yazarlığı yaptı. Ve çizgisi hiçbir zaman değişmemiş bir gazetedir.
Sayın Miroğlu. Sayın Miroğlu size de sonra söz hakkı veririm lütfen.
Sizin o gazeteyle olan ilginizi de biliyoruz. O gazete Türkiye'de özgür basın geleneğinin yüz akıdır. İkinci bir husus. Kalkmış RTÜK'ten lisanslanmayan Basnews'ten, Rudaw T V'den söz ediyor. Emin olun bütün o yayın politikalarına ve çizgisine rağmen eğer RTÜK lisanslı olsaydı onlar da bugün kapatılmıştı. Bir diğer husus, bir diğer husus. DAEŞ'in özellikle yayın organıyla kalkıp konuşmamı ilişkilendiriyor. Rahat olun Sayın Miroğlu. DAEŞ'in yayın organlarına bu ülkede yasak yok. Açın Konstantin dergisinin kimin yayın organı olduğuna bakın ve hala bu ülkede çıktığını bir gelin buradan savunun bakayım. Bir diğer husus, arasında konuşmanızın arasında bu çizgiye gelmezlerse başları beladan kurtulmayacakmış. Bunu bir tehdit olarak mı algılayalım? O zaman lütfen ölçülü konuşun. Bir diğer husus, bir diğer husus, Kürt'e dair özellikle emekçisi, öğretmeni, öğrencisi, yaşlısı, bebesi, T V'si, radyosu demem sizi rahatsız etmiş. Şüphesiz Kürtlüğünü terk eden, Allah'ın ona vermiş olduğu kimlikten ve dilden vazgeçenler sistem içerisinde tırşıkçı olmak koşuluyla yer bulabiliyorlar. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Makul Kürdüm. Benim benim makul Kürtlüğümü senin ömrün öğrenmeye yetmez. Anladın mı? Ya öyle konuşma makul Kürt. Ben makul Kürt'üm ama senin ne Kürt'ün olduğunu bilmiyorum. Bu sıralarda tanıdığım üç beş kişi var. Bunun dışında hiç kimseyi bilmiyorum, tanımıyorum. Bırak ya, bırak Allah aşkına, bırak Allah aşkına. Değerli arkadaşlar, bakın, sokağa çıkma yasağını hiç kimse savunmaz.
Ee, Sayın Miroğlu, lütfen genel kurula hitap edin.
Sokağa çıkma yasağını hangi hangi koşulların oluşturduğuna bakmak lazım. Nereden çıktı sokağa çıkma yasağı? Bu hükümetin özel bir merakı mı var? Cizre'de, Silopi'de sokağa çıkma yasağı ilan etsin. Sokağa çıkma yasağı sizin desteklediğiniz, tolere ettiğiniz, bütün çabanızla yanında durduğunuz devrimci halk savaşı stratejisinin bir sonucudur. Bu strateji Türkiye'de demokratik zemini zehirliyor. Bu stratejiye karşı bir hükümetin, bir devletin alabileceği yegane tedbir, evet, silahlı gruplarla işgal edilmiş ilçelerini, şehirlerini, hükümranlık haklarını hatırlayarak savunmaktır. Bu çok net bir şeydir. Değerli arkadaşlar, bu, bu, bu metin, bu gerekçe üstünde konuşulmaya bile e, gerek olmayan bir gerekçedir. Yani hükümet sanki durup dururken Doğu Güneydoğu'da bir savaş ortamı. Bu Kandil'in fikridir. Bu bu arkadaşlarımızın fikri değil. Bu arkadaşlarımız, bu arkadaşlarımız zaten düşünsel olarak şimdi aynı şeyi düşünmüyorlar. Bunu da çok iyi biliyoruz. Her kafadan bir ses çıkmaktadır. Sayın Figen daha başka söylemekte, Selahattin Bey başka söylemektedir. Bu kafa karışıklığıyla biz Doğu Güneydoğu'daki süreçten AK Parti'yi destekleyen politikalar veya desteklemeyen politikalar bakımından söylüyorum, çıkamayız. Buradaki insanların acısı hepimizin acısıdır. Burada asker olsun, polis olsun, orada doğup büyümüş ama her nasılsa bir şekilde kendini elinde silah dernekli şeyin başında, hendeklerin başında bulmuş insanların da hayatının sorumlusu evet bu ülkedir. Bu insanların hayatının korunması da elbette ki siyasetin görevidir, hükümetin görevidir. Ama hükümet bu görevlerini ifa ederken siz Kandil'in stratejik tercihlerini getirip bu halkın önüne koyarsanız buradan bir şey çıkmaz. Şunu söylüyor arkadaşlarımız. Süreyya Bey yok burada. Geçen hafta açıkladı. Diyor ki Böyle bir şey olacak ki diyor, e, bu hükümet Abdullah Öcalan'a mecbur edilecek. Bu mudur acaba? Hendekler bunun için mi kazılıyor? Mecburiyet nedir? Bir mecburiyetle Türkiye Cumhuriyeti'ni bir şeye e, davet edebileceğini düşünmek nasıl bir siyasi körlüktür? Nasıl bir siyasi çıkmazdır? Bunu herkesin düşünmesi lazım. Bir başkası şunu söylüyor, diyor ki e canım biz bu durumu görmezlikten gelelim. Bu bir sonuçtur. Sebep değildir. Hayır. P K K evet bir sonuçtur. Neyin sonucudur? Şeyh Said isyanının sonucudur. Evet Dersim'in sonucudur. Diyarbakır cezaevinin sonucudur. Ama bu tarih geride kaldı. Hendekler kazılarak, şehirler işgal edilerek bu da sonuçtur diyemeyiz. Bu bir sebeptir. Bu sebeptir ve bu sebebi doğru teşhis etmek zorundayız. Değerli arkadaşlarımızın çok kıymetli bir misyonu var. Bu misyona hayatım boyunca saygı duydum. Her zaman da duyacağım. Ama bu arkadaşlarıma da şunu tavsiye ediyorum. Lütfen Kürt halkının gördüğü acıları sırf P K K yüzünü güney şeye, Türkiye'ye değil, Orta Doğu'daki bir takım yeni jeopolitik meselelere döndüğü için kendi demokratik konumunuzu, siyasi zemininizi bu stratejiye feda etmeyin. Bunun ne size, ne H D P'ye, ne de Kürt halkına, Türk halkına bir faydası yok. Bugün binlerce insan göçün yollarına düştü. Neden? doksanlı yıllarda mıyız biz? JITEM'in elemanları gidip köylüleri tehdit edip hadi çıkın köyünüzden mi diyor? Asla böyle bir durum yok. Asla böyle bir durum yok. Herkes biliyor ki köye dönüşler bu hükümet zamanında oldu. Burada değerli <coughs> Meral Hanım çok iyi biliyor. Bu konuda ödenen maddi manevi tazminatlarla
Ee, Sayın Miroğlu, konuşmanızı tamamlamanız için ek süre veriyorum.
son olarak şunu söylemek isterim. Biz evet komisyonlar kurarak, başka ihtisas komisyonlarında bu meseleleri gündeme getirerek Türkiye'nin bu netameli tarihiyle yüzleşmeye ve hesaplaşmaya hazırız. Ama bu hesap, hesaplaşmayı P K K'nin gözlüklerini gözümüze takarak yapamayız. Bu yüzden de bu, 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 bu gerekçesi olmayan teklife hayır diyoruz.
Teşekkür.
Ama yüzleşmeye ve hesaplaşmaya evet sonuna kadar varız diyoruz AK Parti hükümeti olarak.
Teşekkür.